Güzel ahlaklı bir genç kızdı. Namazlarını kılar, Kur'an okurdu sürekli. Elinden geldiğince Rabbinin rızasını kazanmaya çalışıyordu. Her gün akşam namazını kılmaya camiye gidiyor, yatsı ezanına kadar orada kalıp Kur'an ezberi yapıyordu. Bu kız takva sahibi, namazlarını hiç kaçırmayan bir genci seviyordu. Bu genç komşularının oğluydu. Ailesi ne zaman bu gencin güzel ahlakından bahsetse genç kız mutluluktan uçuyordu. Annesi kızının bu gence olan hislerini fark etmişti. Fakat gencin annesi bir gün oğlunun yurt dışına çıkacağını söylemişti komşusuna. Yurt dışına çıkacağı kesinleşen genç evlenmek istediğini söyleyerek annesinden kendisine bir eş bulmasını istemişti. Komşusundan bunu duyan kızın annesi çok sevindi ve gencin yolculuğa çıkacağı akşam kızıyla komşusunun evine gitmeye karar verdi. Böylece kızını görür ve kendine gelin olarak seçer diye düşünüyordu. Fakat genç kızın edebi ve iffeti bu duruma mani oldu. Annesinin bu teklifini kabul etmedi. Annesine komşumuz beni görecek de oğluna eş olarak seçecek diye ben Kur'an ezberimi bırakamam. O saatte ezber yapıyorum, gidemem dedi. Genç Hollanda'ya gitti. Orada zor şartlar vardı. Bunlara tek başına göğüs geremiyordu. Bu sebeple ona yoldaş olacak bir eş arayışı devam ediyordu. Allah'a ve Efendimizin şu hadisi şerifine güveni tamdı. Üç gruba Allah'ın yardım etmesi haktır. Allah yolunda cihad eden kişiye, hürriyetini kazanmak için belirlenmiş parayı ödemeye çalışan köleye, iffetli olabilmek için evlenene, kendisine bir eş bulma vazifesini annesine vermişti, ona en yakından başlamasını söyledi. En yakın derken komşularını kastetmişti. Çünkü komşu kızının güzel ahlaklı biri olduğunu anlatırdı annesi hep. Fakat annesi gencin maksadını yanlış anlamış, yakın kelimesini akraba olarak yorumlamıştı. Hemen hazırlanıp başka bir şehirde yaşayan teyze kızını istemeye gitti. Evlerine gidip kıza oğlunun gurbette çalıştığını söyleyince genç kız kabul edip kadının yanına oturdu. Sonra kadın evlendiğinizde oğlumla Uganda'da yaşamayı kabul eder misin diye sorduğunda kızın bakışları ve tavırları değişti. Kızgın bir halde Uganda mı? İmkansız bir şey istediğiniz dedi. Genç adamın annesi kalbi kırılmış ağlayarak evine dönerken yolda komşusuyla karşılaştı. Komşusu onun halini görünce elinden tutarak neden bu kadar üzgün olduğunu sordu. Kadın komşusuna durumu anlatıp kızına, "Kızım bilirsin ben seni çok severim. İyi kalpli, edepli ve güzel bir kızsın. Seni oğluma istesem onunla evlenip Uganda'da yaşar mısın diye sordu. Genç kız gülümseyerek, "Olur efendim" dedi. Kadın akşam kızı istemeye gitti. Sonra oğlunu aradı ve komşu kızının onunla evlenmeyi kabul ettiğini söyledi. Sonra telefonu genç kıza vererek oğluyla konuşmasını istedi. Genç kız önce selam verdi. Sonra Uganda'da havalar nasıl diye söze başladı. Genç adam gülerek ben Uganda'da değil Hollanda'da yaşıyorum. Annem hep yanlış söylüyor bunu. Annemin benim tavsiyeme uyarak yakından başlamasına, Ve seni seçmesine o kadar mutlu oldum ki anlatamam dedi. Genç kız bu sözleri duyunca gencin de onu istediğini anladı, çok mutlu oldu. Allah'a bu dileğini gerçekleştirmesi için ne çok dua etmişti. Sonunda en güzel şekilde duaları kabul olmuştu. Allah'a bolca hamd etti ve Efendimiz şu hadisi şerifinde ne kadar da doğru söylemiş diyerek içinizden biri bir şey söylediğinde yalnızca Allah'tan istesin hadisi şerifini geçirdi içinden.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.